Günaydın. Destek'le Piyasalar Podcast'ine hoş geldiniz. Ben Destek Yatırım Araştırma Direktörü Gökhan Uskay. Bugün günlük bültenimizde öne çıkardığımız başlıkları ve piyasaları hep birlikte değerlendireceğiz. Cuma günü Amerika borsalarında karışık bir seyir vardı. Dow Jones üst üste iki seans düşüş yaşamasına rağmen haftayı yükselişle tamamladı. Diğer taraftan Perşembe ve Cuma günü ağır kayıplar yaşayan e, Nasdaq ve S and P'de sınırlı e, ve yatay bir seyir durumu söz konusuydu. Perşembe günü Nasdaq'ta yüzde iki nokta üç, S and P'de yüzde bir nokta yedilik düşüşler vardı. E, ikisi de günü yataya yakın bir seyirde ka-, e, kapattı. Burada tabii büyük teknoloji şirketlerin uzun süreden devam eden değerleme endişelerini gözlemliyoruz. E, hükümet açılmasına rağmen veri akışının ne zaman normale döneceğine dair sinyaller dolu olmaması, Fed'in Aralık ayındaki faiz indirimi beklentilerine ilişkin e, beklentileri gölgelediğini de geçen hafta itibariyle gördük. O yüzden bir piyasalarda, özellikle yurt dışında biraz daha e, karışık bir seyir vardı. Belirsizliklerin arttığı bir hafta olduğunu geçen haftayı geride bıraktığımızı söyleyebiliriz. Bu haftaya geldiğimiz zaman bu haftada oldukça önemli bir e, hafta. E, S and P beş yüzdeki e, çoğu şirket açıkladı ama çoğu önemli şirketler içerisinde de Nvidia gibi, Walmart, Target ve Home Depot gibi e, şirketlerin açıklama, kar açıklamaları da bu hafta olacak. Çarşamba günü Nvidia'nın açıklaması, kar açıklaması özellikle değerleme konusunda, yüksek değerleme endişeleri konusunda hassas olan Amerika piyasalarında yakından takip edilecek. Sadece çarşamba günü Nvidia değil, aynı zamanda Fed'in F O M C Para Politikası Kurulu Ekim ayı toplantı tutanakları açıklanacak. Fed Başkanı Powell e, kurul içerisinde çok farklı e, görüşlerin olduğunu, daha fazla faiz indirimi konusunda beklenmesine gerektiğine yönelik e, görüşler olduğunu belirtmişti. O, o yüzden de Aralık ayındaki faiz indirimini kesinlikle kesin değil şeklinde bir e, açıklama yapmıştı. O yüzden de çarşamba günü özellikle yurt dışı piyasaları için çok yakından takip edeceğimiz bir gün olacak ve belirleyicisi olacağını söyleyebiliriz. Yurt içine geldiğimiz zaman geçen hafta Borsa İstanbul düşerek tamamladı. Burada özellikle Cuma iki ayın başında enflasyon raporu açıklanması, enflasyon raporunda iki bin yirmi altı yılına göre Merkez Bankası'nın daha sıkı bir para politikası izleyeceğini belirtmesi burada özellikle bankacılık sektörü özelinde başlayan düşüşlerde oldukça etkili oldu. Ama daha sonrasına baktığımız zaman da Perşembe ve Cuma günü de bu düşüşün oldukça yavaşladığını gözlemledik. Ee, geçen hafta on bin üç yüz kırk üç seviyesine kadar İ B B iddianamesinin ilk açıklanmasının etkisi ve orada da e, C H P'nin kapatılmasına yönelik bir dava açıldı. Yanlış anlaşılması da yaşamış, yaş, an, yanlış anlaşılmasıyla on bin üç yüz kırk üçe kadar gerilemiştik. Perşembe ve Cuma günü baktığımız zaman Perşembe son bir ayın en düşük işlem hacmiyle çok sınırlı bir kayıpla, binde on birlik bir kayıpla e, kapatırken e, Cuma günü de keza aynı şekilde gene on bin altı yüz seviyelerinde bir kapanışla e, gerçekleştik. Ama Cuma günü de son iki ayın en düşük işlem hacmiydi. Cuma günü gene son bir saatte gelen alımlarla on bin beş yüzün altında e, geriledikten sonra son bir saatin alımlar ki bu yüz dört milyar T L'nin yirmi milyar T L'sine tekabül eden bir hızla bir toparlanma gerçekleştirdik. O yüzden Kasım ayı dibi beklediğimizin e, çok e, üzerinde, yani on bin üç yüz on bin beş yüz aralığında bir dengelenme bekliyorduk zaten. Bu e, bant içerisinde e, tamamla yani, e, gerçekleşmesine mümkün olduğunu düşünüyoruz. Bunun sebeplerinden bir tanesi de üçüncü çeyrek sonuçları. Üçüncü çeyrek sonuçlarında gayrimenkul yatırım ortaklıkları haricindeki tüm karlar sektörler üzerinde baktığımız zaman beklentilerin üzerinde açıklandı. E, gene finans dışı sektörlerde EBITDA'da yüzde yirmi iki, net kârda ise yüzde yirmi bir reel bir artış var. Yani şirket karlarının bu kadar reel arttığı bir ortamda artık fiyatların da endeks bazında ve genel olarak baktığımız zaman e, daha diplerin daha da yukarıda oluşması gerekiyor ki bu Perşembe ve Cuma günkü yaşanan hacimdeki düşüş e, satıcıların bir miktar isteksizleştiğine ya da vadelerin bir miktar uzadığının işareti olabilir. O yüzden biz Kasım ayında karlardaki yaşanan yükselişin de etkisiyle birlikte artık diplerin on bin üç yüz on bin beş yüz Kasım ayı içerisinde, Aralık ayına geldiğimiz zaman da bir miktar daha yukarıda, yani on bir bin ve üzerinde oluşmasını bekliyoruz. O yüzden Kasım ayı içerisindeki yaşanan düşüşler özellikle Aralık ayındaki faiz indirim beklentileriyle birlikte bir alım fırsatı olduğunu, e, olduğunu e, öngörüyoruz. E, tabii Cuma günkü tepki alımlarının da haftaya başlayacak bir piyasa. E, Fidan, Hakan Fidan'ın, Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan'ın A B D temasları sonunda CAATSA'dan çıkma ve F otuz beş ile ilgili açıklamalarda e, buradaki e, tepki hareketini güçlendirebilir. Burada takip edeceğimiz en önemli gelişme de zaten on bin yedi yüz on dört, yani geçen haftaki tepe noktasının geçilip geçilmeyeceği olacak. Kısa vadede biz on bin yedi yüz on dört seviyesinin tekrar test edilmesini bekliyoruz. Bu tepki hareketinin devamında on bin yedi yüz on dört kırıldığı takdirde ise piyasalarda artık yatay bir seyir ve güçlenmenin bir miktar daha dirençleri, dirençleri zorlama noktasında olacağını yine de belirtebiliriz. Günlük önerimize baktığımız zaman da biz gene Borsa İstanbul'daki yaşanacak bir tepki hareketinin yükselişinin bankacılık sektöründen kaynaklanmasını bekliyoruz. Ee, gene Aralık ayı içerisinde baktığımız zaman en güçlü tema gene faiz indirimi ve Kasım ve Aralık ayının e, zaten dönemsel olarak e, düşük bir e, enflasyon artışı yarattığı için gene bankacılık sektörü e, yukarı yönlü harekette öncülük yapabilir ve Yapı Kredi Bankası ile Garanti Bankası'na günlük hisse senedi fikirlerimize yer veriyoruz. E, Geçen haftaki sert satışlardan olumsuz yönde etkilenen ve iyi finansallar açıklayan, biraz da defansif olan Medical Park ve B İ M de e, günlük hisse senedi önerimiz içerisinde yer almaktadır. Destek yatırımın avantajları, hisse öneri ve bültenlerimiz için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi unutmayın. Herkese iyi seanslar, iyi haftalar dileriz.